Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Sorumuz yine bir çaprazlama sorusu. Bana ata bireylerin genotiplerini vermiş. Oluşan bezelyelerin de genotipleri verilmiş, bir kısmı verilmiş. Şimdi ben bu ilk ata bireylerin çaprazlamasından büyük A, küçük A ya da küçük a, küçük a genotipli bireyler oluşturabilirim. Dikkat edin, büyük A, küçük a çıktı diye kafa karıştıran nokta burası olabilir. Bu bireylerin ille de küçük a, küçük a olmasına gerek yok. Çünkü elimde iki seçenek var. Bunlar birer olasılık demiştik. İkisi de bu şekilde olabilir. İkisi de bu şekilde olabilir. Yahut da biri bundan, biri bundan oluşabilir. İlle bu olacak diye bir kural yok. Elimde iki tane seçeneğim var. Bana diyor ki soru bitmedi. Aman dikkat. Soru işaretiyle temsil edilen bezelyeler de kendi aralarında çaprazlandığında elimde hem düzgün hem de buruşuk tohumlu bezelyeler var. Bu demektir ki elimde düzgün tohumlu bezelye olduğuna göre genotipinde büyük A olan bir bezelye, buruşuk tohumlu küçük a küçük a olacak şekilde bir bezelyem var. Bu büyük A'nın yanında dikkat edin, ikisinden de büyük A alamayacağına göre mutlaka bir küçük a olmalı. O zaman benim aradığım seçenekte büyük A büyük A genotipli bir birey olamayacak. Aynı mantıkla ikisinin de küçük a küçük a olamayacağını biliyorum. Çünkü elimde büyük A olan, büyük A genotipine sahip bir birey daha olmak zorunda. Dolayısıyla bu da gitti. Elimdeki doğru seçenek B seçeneği olur. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?